Selamlar. Emir Av Bayii Bulut ben. İğne bağlamanın inceliklerini vesaire diye video birçok kez birçok ayrı kanalda veya birçok usta tarafından çekildi. Ancak eksik olan bir mevzu var. Onun için hani detay vermemişler demeyelim de denk gelmemiş anlatırken sürekli bir iğne bağlarken ıslatmaktan bahsediliyor. Misinayı ıslatmadan, yakmadan, herhangi bir şekilde misinayı buruşuk hale getirmeden ya da kırmadan inceliğini basitçe anlatmak için dileyen, isteyen kamışının atarına, merasının durumuna göre iğnenin boyutunu değiştirir. Ancak mevzu ince ayrıntıları her ustanın göstermediğini fark ettim. Ee, sürekli herkesin söylediği ağzında olan misina ıslatmak, burada inceliğini göstermeye çalışacağım. İnşallah yardımcı olur. Bilmeyen varsa da faydalanırsa da bizim için yeterlidir. Eğer faydalı gören olursa bir beğeniyi alırız videomuza. Teşekkür ederiz. En azından yardımcı olmaya çalışacağız. Lazım olan beden kösteğinizin boyunu siz biliyorsunuz. İğne ucu kurşuna ya da diğer saçağa denk gelmeyecek şekilde boyunu hesaplıyorsunuz. Ben farazi olarak kösteğinin hesabını herkes kendisi yapar. İhtiyacı olan kösteğini ana beden üzerinde hesaplar. İğne ucu birbirine denk gelmeyecek şekilde on beş santim, yirmi santim, yirmi beş santim saçağını belirler, ölçülendirir. Zor koşulda bağlamayı basitçe göstereceğim. Sonra uzun ipte gösterelim. İnşallah yardımcı olur. Bu detayı her usta göstermiyor. Diyor ki ıslatın misinayı diyor. Aslında misina ıslatmak pek de geçerli bir kanun değil görmüş olduğunuz durumlarda. Çünkü misina ezildiği durumda ıslatmanız, herhangi bir şekilde düğümün, sıkı düğümün içinden geçirmeniz bir fayda sağlamayacaktır. Basit usul, kimsenin farklı bir şekilde tarif etmediği yuvarlak düğüm. İğne görmüş olduğunuz toplam misinanın ucunda kalacak. Bunu uzun tutmanıza gerek yok. Çok az bir zayiatla misinayı pratik şekilde bağlayacağız. İlk sırrı misinayı dıştan önce dışa doğru bir iki halka alarak iğnenin üstüne geçirmek, dışına alarak sarıyoruz. İlk hilesi, daha doğrusu söylemediği mevzu bu. İnşallah seçiliyordur. Sonra içe doğru çok sıkmadan, misinayı çok bastırmadan, çok böyle halat gibi asılmadan içe doğru kaç düğüm tercih ediyorsanız, yani kaç tur tercih ediyorsanız, ben yedi sekiz herhalde onu bağlayacağım. Yani on turu. Burada işin sırrı, diyorlar ki işte hemen e, tükürüğüyle ıslatıyor. E, gerek yok burada ıslatmaya. Çünkü çok sıkmadık. İşin sırrı sıkmamakta. İkincisi, düğümü tuttuktan sonra görmüş olduğunuz gibi burada bir buruşma yaşanıyor. Burulma ya da sizin orada ne deniyorsa yaşanıyor burada. Onu şöyle parmağınızı geçirerek bedene yaymak. Burulmayı tek bir noktada bırakmamak. İster şöyle açarsınız, İsterseniz yukarıdan tutup misinayı aşağı doğru gerdirirsiniz. Düğümü kilitlerken burayı bırakmayın, yeterlidir. Misinamız hiçbir şekilde yanmadı, kırılmadı, hasar görmedi, zarar almadı. Ok gibi burada on tur var. Bunu ıslattığınızda aynı sonucu almayacaktır. Ya da burayı çok sıktığınızda ıslatmanız bir işe yaramayacaktır. İşin sırrı oluşturduğunuz halkayı gergin tutarak, burulmayı tek bir noktada bırakmayarak. Çünkü o burnun içinden geçerken geçtiği yerde kırılacak ve buruşacak. Misina her zaman buruşacaktır. Burulmanın yaşandığı yerde. O burulmayı bedene yayarsanız ustası olursunuz. Pratik, hızlı, sağlam iğne bağlama. Ee, bunu ıslatmayla vesaire alakası yok. Kimi usta misinayı içeriden yukarı alırken kimi usta e, dışından yukarı alıyor. Ben çeviremedim, sıkı bir düğüm olduğu için. Ha, çevrildi. Gerdirdim, bitirdim. Şimdi buradan kitlemeniz gerekiyor. Kitleme için de elinize vesaire dolamanıza gerek yok. Bu e, ucuna takımı bağladıktan sonra malzemeye asılıp, yani ana bedenden destek alarak malzemeye asılıp sonrasında artığını kesersiniz. Artığını kesmek için acele etmeyin. Bir de uzun misinayla yapalım. Uzun misinada katlanma, burulma, bir de sürtünme alanında daha fazla e, misina geçmesi gerektiğinden, daha doğrusu kilitleme alanından daha fazla misina geçmesi gerektiğinden yaklaşık burada elli santim bir misinadan, bedenden bahsediyoruz. Dilerseniz silikon misinayı kesip devam edebilirsiniz. Ben kesiyorum. Şu anlık kesiyorum. Normalde seri bağlama işlerinde e, misinayı kesmek çok doğru bir hareket değil. Çünkü biz seri bağlıyoruz. Yani oturduğumuz zaman yaklaşık on beş dakikada kırk elli tane iğne bağlıyoruz. on beş dakika, on dakika içinde çayını içiyorsun. Bağlamak kısmında sorun yok ama kesme süresinde sorun yaşıyorsun. O yüzden kesmeyi tercih etmiyoruz seri üretimlerde. Aldım. Ucunu çok uzun bırakmıyoruz. Misina etrafında, iğnenin etrafında dönmesin diye. Kilit alanı, yani kilitlediğimiz taraf etrafında dönmesin diye. Artık kısmını çok fazla uzun bırakmıyoruz çünkü zayiat, gerek yok. Ya bu tabii dediğim gibi bu seri üretim için, yani şuradaki beş santimin elli tane iğnede zararı olacaktır üretici için. Ama e, bireysel, yani kendi takımını yapan vatandaş burada e, fazla artık misina bırakmada herhangi bir beis yok. Sonrasında kilitlemek için kullanıyorsunuz.
Misinayı hafif gerdirdim. Gerdirdikten sonra diğer ipin üstte ya da altta olacağını iğneyi koyarken kendiniz kararlaştırıyorsunuz. Yani e, kilitleyeceğim ama misina ana bedene nereden? İğnenin altından mı üstünden mi çıksın? Orada siz karar veriyorsunuz. Onun da bir yöntemi var, göstermeye çalışacağım. İki misinanın arasından değil. Önce iğneden aldım turu, dışa doğru misinanın kaymayı bıraktığı yere kadar döndürdüm. Döndürdüm. Ya da nasıl söyleniyorsa. İçe doğru, yani diğer elime doğru sarmaya devam ediyorum. Yani buradaki işin temel noktası dışa doğru sarılan düğüm iğneyi kitlemez. Açılmaya mahkumdur. İğnenin ağzına doğru sarmaya devam ediyorum. Normalde bunu üç ya da dört tur sarsanız yeter. Yani misinanın, iğnenin maksimum verimine ulaşırsınız üç dört turda. Siz sekiz tur sarın, on tur sarın, herhangi bir üç turdan bir farkı olmayacaktır. Tuttum, kilitledim. Yani parmağımla misinanın geri açmasını önledim, açılmasını önledim ve diğer elimi bıraktığım anda misinanın içinden geçirdim. Burulmayı bedene yaydım. İnşallah görünüyordur, kamerada seçiliyordur. Burulma bedene yayıldı. Sanki yanıkmış gibi duruyor. Yani e, misina çürümüş ya da e, yanlış bağlanmış gibi duruyor. Çünkü burada düğümün içindeki burulmayı buraya yaydım. Sonrasında iğnenin sırtından gidecekse ana misina, elimi tuttuktan sonra dişimle çekerken, siz dişinizle çekmeyebilirsiniz ama seri üretimde dişle çekiliyor. İğneyi öne doğru yatırıp düğümü yukarı doğru, yani kilitlediğim misinayı yukarı doğru çekiyorum. Misinayı yukarı doğru çekip kilitliyorum. Hiçbir şekilde ıslatma vesaire yok. Çekerken misinayı bırakmıyorsunuz. Yani şunu bırakmıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi ütülenmiş gibi hayatına devam ediyor. Misina herhangi bir burulma, yanma vesaire yaşanmadı. Burada işin püf noktası, tur attığınız alanı sıkmıyorsunuz. Parmağınızı sıkmıyorsunuz çekerken.
Ve aşağıdaki oluşan kafesi bırakmıyorsunuz. Yani benim işim bitti. Hızlı olmam gerekiyor. Diğer taraftan iğne ayarlayayım buradan. Öyle bir şey yok. O dairesel oluşan kilit misinası eğer bırakırsanız bir alanda çok buruşacağından, o alandaki buruşmada bunu ezeceğinden, kilitleyeceğinden misinanız buruşuk olarak çıkacaktır. Herhangi bir şekilde e, ıslatmanız da kar etmeyecektir. Yani buradaki oluşturduğunuz halkayı kilitlerken bu misinayı, şu halkayı kesinlikle boş bırakmayın. Aksi halde misinanız kırılır, burulur ya da düğümü kilitlediği için sıkışarak yanar. Eski bir görüntüye sahip olur. Su içinde verimli olarak e, dipte durmaz. Buruş buruş olur. Balığın gözüne batar. Yani daha çok e, merada balık varsa bile misinanızdan korktuğu için oltaya yaklaşmayacaktır. Her şeyden önce izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hatam olduysa konuşurken veya e, işi yaparken başka türlü anlattıysam inşallah görselden yardımcı olabilmişimdir. Kanalımızı beğenmeyi, takip etmeyi, videolarımıza yorum yapmayı ihmal etmeyin. İlk bu videom iğne bağlama. Piyasada bu e, bağlama metodunu bulamadığım için çekme gereği duydum. İnşallah devamında isteğiniz olursa e, video çekmeye devam edeceğim. Gayret göstereceğim. Videoyu beğenmeyi, kanalı takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınız değerli, beğenileriniz önemli. Her şeyden önce sağlığınız daim olsun. Rast gelsin inşallah. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.